Kerem Potter. Sonunda be, sonunda doğru büyüyü yapmayı başardı. Fransa on ikincisini yendim oğlum, boru mu? Bu saatten sonra herkes haddini bilsin. Ne diyor lan bu? Sana şimdi Kerem'in önceki maçlarda yirmişer top kaybı ortalamayla oynadığını hatırlatmak isterdim de ortamın büyüsünü bozmamak için söylemeyeceğim bir şey. Tekte nasıl söyledim amına? Aynen oğlum, hiç söylemedin şu an. Onu bunu bırakın da Avrupa'da yirmi yedi yıl sonra ilk maçıma çıktım oğlum. İlk maçta ilk galibiyetimi aldım. Rakip de Varşova. Tanımayanlar için şöyle ayıktırayım. Kendisi geçen sene Konferans Ligi'nde çeyrek final oynadı. Boru mu roket mi artık ona siz karar verin. Oğlum bu galibiyetlere ne kadar çok ihtiyacımız varmış lan. Ülkede herkesin yüzü gülüyor valla. Bu arada herkes kendini ilk yirmi dörde attı şu an. Vites düşürmek yok bak, sonuna kadar böyle devam. Avrupa'da resmen Türk haftası oldu. Karabağ'da sayarsak dörtte dört yaptık oğlum, rüya gibi lan. Türk haftası demişken Eyüpspor'dan Lille transfer olan Berke Özer var ya, Fransa'da manşetlerde oğlum. Roma maçında üç penaltı kurtardı adam. Berke kurtarıyor, hakem tekrar diyor. Berke kurtarıyor, hakem tekrar diyor. Berke üçüncüyü de kurtarınca hakem baktı sabaha kadar tekrarlansa Berke sabaha kadar kurtarmaya devam edecek. Sonunda pes etti. Neyse kuzenler, muhabbet bitmez. Herkese tebrikler. Benim Kayserispor'la maçım var, o yüzden gitmem lazım. Kendinize iyi bakın. Öptüm hepinizi.